Enes. Enes dışarı çıkma peşinde. Elmicim. Tünaydın, tünaydın, tünaydın. Herkese afiyet bal. Aa, rujun çok güzelmiş Selen. Aa. Kız. <laughs> Uygulamadan Volkan bile diyor ya pazar günü Jale ablam beni rujladı diyor. Evet, böyle rujluyoruz herkesi. Rujluyoruz, rujluyoruz bu aralar. Evet bebişlerim, afiyet bal şeker olsun herkese. Çok, çok güzel, çok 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 çok. Böylece minnoşlarımızla yine boğaz peşindeyiz.
Çok da tatlı konuşuyorlar ya.
<laughs> Bu arada hava soğumuş, ben size söyleyeyim ha arkadaşlar.
Fotoğraf çekiyorsan geliyorum.
Ha, video çekiyorum bebişim. Konuş videomuza.
Hadi çek fotoğraf.
Konuşun arkadaşlar. Derdinizi anlatın. Nedir? Nedir sıkıntılar anlatın. Ne oluyoruz?
Hadi.
Alas hadi gelin. Fotoğraf çekiyorum. Toplanın.
Jale bir fotoğraf.
Tamam. Foto. Foto Jale. Gidiyoruz. Akşam ne?
İlk defa Jale teyzemle sinemaya gidiyorum.
Ama hangi filme? <laughs> Ben şimdiden merak ediyorum. Neler olacak? Neler oluyor hayatta? Tür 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 tür. Ha, Merkur'da. Burada ışık iyiydi ya. O yüzden güzel, <laughs> güzel çekim oluyordu arkadaşlar. Geliyorlar, geliyorlar bebişlerim.
Arabama çarptı kaçmışlar yengeciğim.
Aa, Alaz'ı kırmızı arabanın yanında çekiyorum. Kırmızı papuçlarıyla, kırmızı tişörtleriyle, kırmızı arabamızla.
Neden yaptırmıyorsun?
Hüü. Nis bebişlerim. Gel. Koş bak karşıda kim var. Koş.
Bir köpek geldiği zaman ona bizim tasmamızı takalım.
Yok anneciğim, şu an öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Gelmiş haziler. İlkbaharın kokusu geliyor. Çift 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 çiftler.
Anneciğim şu an almamıza gerek yok. Aşk.
Aa, şunun tatlılığına bak. Sağdım bak.
Evet.
Bakın ne aldım. Bize köpek gelince yemin suyunu içsin diye bu. Hayvan şeylerden düşüyor, kapılardan düşüyor.
Ya yazık değil mi anneciğim?
Anne vermiyor ki adam, bir tane var. Adamda bir tane var.
Ne yapsın tabii ki. O dua et köpeği veriyor sana aşkım, daha ne istiyorsun?
İşte bunu alacağım.
Bakalım. Bütün çocuklar toplanmış, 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 toplanmış.
Burası benim dükkanım. Burası benim dükkanım.
Bütün çocuklar toplanmış, toplanmış, toplanmış.
Burası benim dükkanım. Neden?
<laughs> Hadi.
Isabella sen bana bak. Oğlum wer ich nicht. Okay, und du entscheidest ein Team. Okay. Wir fangen da. Wir zwei laufen weg. Ja! Oder
Doğum günü hazırlıklarımız böyle tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de buradan çıkmak lazım tabii. Bye bye. Wow. Hallo. Hallo. Aha, Sidelia ist auch schon da. Bye bye. Enes. Bye bye. Bye bye. <laughs> Schau, wie sie glücklich sind. Oh, Biene. Kleine Biene. Komm Enes, komm. Komm Enes. <laughs> Kleine, große Enes. Jetzt ist große Enes da. Biz arada bir böyle görüşüyoruz. Afiyet bal şeker olsun.
Bizi çekiyorsun.
Seni çekiyorum ablacığım, cancağızım. Kızlara afiyet olsun. Ne bebişim? Enes. Kule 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 kule. Kule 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 kule. Kafasına dikkat et halacığım, çarpar.
Annem bir yerde aldı bilmiyorum.
Ya. Nine ni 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 Mickey Mouse. Nine ni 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 Mickey Mouse. Ay. <laughs> Er versteht das, ich schwöre dir.
Yok.
Ich nicht. <laughs> Allah. Der nächste Muskeltier kommt auch schon. Es. Meine Damen und Herren.
Ondan sonra bakar mısın? De, aa, halacığım, aa. <laughs> O halası gibi ya, yerim ben onu. O bana benzedi. Kamerayı gördüğü an çocuk poz veriyor. Halası kılıklı. <laughs> Nerede? Halam? Güzel oğlum benim. Evet, evet, evet. Ben de aynen, bakar mısın? Neler var neler arkadaşlar. Çocukluk film karakterleri. Burada da Tom'un Jerry'yi biliriz zamanında. Öyle. Onun konseptleri. Çok güzel ya. Hmm. Aa, tabakları da var. Dur onları da göstereyim size. Durun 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 durun. Evet, böyle tabakları burada. Böyle. Çok güzel, çok şık. Söyle söyle. Na wenn dann große Schätze. Wir haben immer mehrere Sachen. Yani biz kadınlar her zaman doldururuz böyle şeyleri.
Anne.
Askılarını çıkarma.
E bu kimin?
O şeyin, Enes'in. Doch was weiter gemacht. Brav. <laughs> Schau, wie sie fleißig arbeiten. <laughs> Sie haben keine Arbeit mehr. <laughs> Ja, neue Mitarbeiter.
Anne fertig.
Na, was schön. Einmal nur, einmal, Schätze. Einmal alles.
Hadi.
Und diese andere kleine... Wow, Allah, schön, schön langsam, Schätze. Yavaş yavaş aşkım, koparmadan. Selencim yerinde mi? <laughs> Bakar mısın, biz çalışıyoruz artık. Her eve lazım. Bütün çocuklarımız hop çalışıyorlar. Öğrenin. O yaptı, yaptık halacığım.
Yaptı yaptı iki kere geçmesin anne.
Elmira ben yaptım kendim.
Ah, meine Kinder. Enes.
Mama oraya ne?
Bitte. Hast du alles schön eingepackt? Nur die Mama muss jetzt mit Bankomat bezahlen. Bravo. Was ist das? Also das ist ein Anzug. Oh la la. Drache-Anzug. Enes Mickey Mouse. Wo ist Mickey? Nein, ni, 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 nani, nani, nai. Nai, ni, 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 nani, nani, nai. <laughs> Canım oğlum benim. Schau wie er tanzt, Ela.
Koşturuyorlar beni arkada bırakıyorlar. Ah! Ja, da. Schaut es, o Jump Ball. Jump Ball. Ew. Da ist das nass. Wo ist das? Nerede bu bu? Bak burada. Ama güzel bir şey ama.
B.
Bak bu.
Evet.
Bakın. Wow. Oh ja.
Da
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik, duruyoruz dimdik, keyfimiz kaçmaz.
Güzel yaşayın.
Yanlış varsa bir yerde bu bize uymaz.
Yes. Tschüss.
Yanlış varsa bir yerde bu bize uymaz. Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Nein,
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Das ist wow, sehr schön.
Anne, bak çok
Sehr schön. Mama, Mama, <laughs> Mama, halaya mama, halaya mama.
Tayfanın etrafında ateşten çember.
Machen das ab und zu. Ne yaptın sen halacığım? Schau, wie er schuldig schaut. <gasps> Enes. Ay, alles schmutzig. Mama, alles schmutzig. Oh, Enes. Schau, wie er schaut. Ada. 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 Enes. Şöyle Mickey Mouse. Gelin halacığım, ben sizi yerim. Siz çok tatlısınız ya. Yerim. Meine kleine Mickey Mouse, Mickey Mouse.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Uy.
Anne hadi gidelim ya.
<laughs> Wo ist Alas? Komm Alas. Alas. <laughs> Oh. Enes. Raga. Oh, Enes. Enes bak halacığım. Halacığım bak bak çok yakışıklı oldun. Enes. <laughs> Enes. Wo ist Enes? <laughs> Wo ist Enes? Nerede dişler Enes? Nereye gitti dişler oğlum? Ne? Dede. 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 <laughs> Aha. Neredesin oğlum? Hani Enes? Enes çok yakışıklı oldu arkadaşlar. Enes gidiyor, aldı arabayı tüm hızıyla gidiyor. Enes'i yakalayamayız. Enes yarışlarda. Ya, ah, kartlar da gitti.
Allah.
Enes gitti. Şurası. Enes, bye bye. Bye bye. Elias Edis, bye bye. Bye bye. Halacığım bana bir bakar mısınız? Bye bye. Tina. Benim çocuklarıma bye bye. Let's go. Haydi.
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz dimdik, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz. Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz. Haydi Rafadan.